Feridem, nasıl oldun, iyi misin? Konuşmak ister misin?
İyiyim iyiyim Yıldız abla. Sağ olsun kuaför Hasan çok iyi geldi.
Bak sen, benim öküzcüm baya baya psikologluk yaptı yani sağ.
Vallahi kuaför Hasan bütün psikologlara taş çıkarır. Benim diyenlere bile. Bence sen de denemelisin Yıldız abla. Moral bozukluğuna, aşk acısına, umutsuzluğa her şeye birebir.
Vallahi kocacığımın bu kadar olgun, düşünceli bir kız babası olduğu hiç aklıma gelmemişti. Helal olsun yani.
Benim babişkom öyledir. Sen de çocuğunuz olduğunda anlarsın zaten ne kadar iyi ve şefkatli bir baba olduğunu.
Dur Feride, kurban olayım ha, sen de başlama şimdi. Benim zaten hali hazırda 3 tane boyum kadar kızım var. Ben anca yetebiliyorum onlara, anca yetebiliyorum yani.
Niye öyle diyorsun ki Yıldız abla? Bizim de böyle minnak tatlış bir kardeşimiz olmasın mı? Hem beraber bakarız, yardım ederiz biz sana.
Yok Feridem, yok, kurban olayım. Bak aha ben bu kadar fazla değişikliği bir anda kaldıramam.
Yıldız'ım.
Yenge?
Hayırdır? Niye kaldıramıyorsun sen? Niye daraldın gene?
Yıldız anne bir kardeşi bize çok görüyor Nahide abla.
O nasıl laf kız? Yıldız kendini naza çekiyordur. Yoksa niye yapmazsın?
Yenge sen de başlama ayine, başlama.
Fındığım, sen bizi bir Yıldız mamınla bir baş başa bırak bakayım. Keçin ayarları bozulmuş. Ben bir düzelteyim. Hadi.
Sana güveniyorum Nahide abla. Yıldız ablayı anca sen ikna edersin çünkü.
O iş benim.
O yüzden görüşürüz.
Hadi canım, sana kolay gelsin. Yıldız'ım. Hadi gel şöyle şu köşeye oturak bir konuşalım. Hadi yenge. Hadi canım. Ah canım benim. Ah. Ah Yıldız'ım. Anlat yengem anlat.
Ya yenge, hepiniz bir oldunuz üstüme geliyorsunuz. Aa, hazır değilim diyorum daha. Bu kadar değişikliğe hazır değilim ben yani.
Kız değişiklik neymiş? Hayatın değişti ne oldu Yıldız? Bak mutlu oldun. 20 yıllık aşkına kavuştun ya.
Ben de onu diyorum ya. Daha bir yıl öncesinde ben evlilik, çocuk... Bunu bütün defterleri kapatmıştım. Yaylada bir başıma yaşıyordum. Ama bak şimdi çocukluk aşkımla evlendim. Kocamın ailesiyle, kocamın çocuklarıyla beraber aynı evde yaşıyorum.
E kızım sonsuza kadar yaşayacak değilsiniz ya. Geçici olarak yaşıyorsunuz. Eviniz yakın zamanda bitecek. Taşınacaksınız kendi evinize.
Mesele ev değil yenge. Ben daha hala sabah yanımda Kuzey uyandığında onun yanımda olduğuna bile alışamadım. Ona bile her sabah şaşırıyorum. Ne çocuğundan bahsediyorsun sen?
Oo, sen kendini 18'lik çıtır zannediyorsun herhalde. Bacım vakit daralıyor.
Sağ olsun Kuzey de sürekli hatırlatıp duruyor bunu bana.
Yarın öbür gün geç kaldığında böyle ufak tefek detaylara takıldığın için pişman olursun yengem, Allah korusun.
Ağzından yel alsın yenge, Allah korusun. Öyle demek istemiyorum. Yani biraz böyle zamana ihtiyacım var diyorum. Böyle yeni hayatıma alışmak istiyorum biraz.
Bak sen o bebeği kucağına al, nasıl alışacaksın? Bak göreceksin Yıldız, bir avazdan inşallah.
Ya anlamıyor mu yenge, anlamıyor mu? Bu bir yılda yaşadığım değişime alışmam lazım diyorum. Ben böyle daha evlilik, çocuk, ben bunları hayal bile edemiyordum. Anlamıyor musun sen beni?
Bu gidişle gerçekten hayal bile edemeyeceksin. Bak benden söylemesi yenge. Sen beklersin ama biyolojik saatin beklemez. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik. Bak vakit geçiyor.
He, belki de geçmiştir bile. Aa, belki de çocuğum bile olmayacak.
Ay Yıldız böyle olmaz. Hadi kalk kalk doktora gidiyoruz. Önce bir muayene ol, ondan sonra kararın ver.
Ya nereye böyle apar topar hemen doktora mı gidilirmiş?
Ya sana kalsa sen hayatta gelmezsin Yıldız ya. Haydi zaten benim kontrolüm vardı. Sağda orada randevu alırım ben. Hadi.
Ya tamam ha, haftaya al randevu, haftaya giderim ben.
Ay Yıldız sen beni delirtecek misin ya? Ben sana ne diyorum? Tik tak tik tak tik tak tik. Vakit geçiyor.
Haydi tamam la tamam ha.
Allah korusun. Hadi hadi. Hadi. Haydi.
Acele ettiriyorsunuz bana ya.
Hadi benim güzel bacım. Hadi gel.